Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda e, bir alışveriş yaptım. Bizim sitede büyük bir çarşı var. Oradan bir kırtasiye alışverişi yaptım. Bunu göstermek istiyorum. Ee, ne zamandır video çekemedim çünkü okul falan yüzünden. Ama bugün fırsat bulduğum için çok seviniyorum. Sizi çok seviyorum. Lütfen e, abone olun ve beğenin bu videoyu. Evet arkadaşlar, arkada gelen ses için kusura bakmayın. Şöyle bir alışveriş yaptım. Fiyatları söyleyeceğim. Güzel bir alışveriş. Ee, önce şöyle bir kalem kutu aldım. Çok tatlıydı. Ve e, bunun fiyatı iki liraydı. dört liradan düştü. Hemen açtım. Çok merak ettim. Ondan dolayı. Ondan sonra şöyle bir defter aldım. Hello Kitty'li. Çok hoşuma gitti. Ama e, kareli olduğu için pek beğenmedim. İçine bakmadım. O direkt aldığım için. Ama e, kullanacağız artık. Güzel defter, kullanışlı. Böyle bunun şeyiydi.
Biliyorsun. Hadi ama lazerle her zaman ama senin de sorun olmayan bir öğretmenle tanışmak bir daha asla
Ondan sonra bakalım. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım arkadaşlar.
Çok kötü.
Şöyle bir kalem aldım. Çok güzel bu.
Babamın çok kavga ettiğini söylediğim için başım hiç derde girmiyor.
Şöyle.
Bakacaksın tabii.
Ee, Faber-Castell'in sanırım bu. Yok değilmiş. Tigra falan yazıyor ama Magic. Şu rengi e, çok hoşuma gitmişti. Fosforlu bir kalemi. E, siz de isterseniz alabilirsiniz. Fiyatı gayet uygun, bir lira. Ondan dolayı bundan iki tane aldım. Bir diğerini de göstereyim. Şu mor olanı. Şöyle. Bu ama e, bu da yine herhalde Faber-Castell değil. E, ben Faber-Castell'in almıştım.
O sayfayı uzun zaman önce kapattığıma göre senden söz ediyor olamam, değil mi?
Ondan sonra şöyle kağıdı aldım. elli kuruştu bu da. Şunlar bir lira. İkisi iki lira tuttu. E, şu defterin fiyatını söylemedim. Bu bir buçuk lira tuttu. E, gayet güzel bir defterdi. kırk yaprakmış. Gayet uygun. Hemen buraya adımı yazdım. Onu da göstereyim. Ondan sonra şu e, not kağıdını aldım. Şöyle çiçek şeklinde pembe. Çok hoşuma gitti. Bu da elli kuruştu. Güzel bir şey. E, ondan sonraki şeyimiz bakalım. Ha. E, yine not kağıdı. Genelde not kağıtları kaldı sadece. Evet sanırım. Bilmiyorum yani. Şöyle bir Yeşil kağıt e, aldım. Not kağıdı. Ya arkadan gelen ses için tekrar özür diliyorum çünkü e, televizyon açık.
İğrenç, çirkin ve ezik bir domates.
Evet. Şöyle ne kadar
Gel de seni temizleyeyim.
yani az değil yani, idare eder. Bu da yeşili. Bu da elli kuruştu.
Orada olduğunu görmedim.
Turuncusu yine yaprak şeklinde elli kuruştu yine.
Önemli olan bu.
Son şeyimiz ise böyle e, kon- konuşma balonu şeklinde bir şey.
Bunu baştan almak ayrıntıyı atla tamam mı?
Şöyle. E, bu da elli kuruştu. Evet, alışverişim bu kadardı. Minik bir alışveriş oldu. Ama gerçekten çok ihtiyacım olan şeyler olduğunu düşünüyorum. Daha fazlası gelecektir videoların. E, vakit buldukça yapacağım. Bugün cumartesi.
Palyaço gibi gösteren puantiyeli elbiseyi giymekten
E, bir video daha çekerim herhalde. E, buldukça konu çekerim. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Lütfen abone olun.